Çok iyi lan.
Biz teşekkür ederiz hocam. Gayet güzel olmuş. Teşekkürler. Eyvallah. Ee, bu videoya geçmenin zamanı geldi galiba.
Evet.
Bu videoya geçmenin zamanı geldi.
Evet.
Oo.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla
Bak başlıktaki gibi bir şey yoksa gerçekten küfreder çıkarım.
Ee, sır sevgilim.
Bir ihtimalle yok.
Bu P O V bir video olabilir mi acaba? Hani hikaye falan. Herkese merhaba. Bu videodan sizinle Instagram üzerinden izleyicimle yaptığım sır açıklama etkinliğini YouTube'da yaptım. Yani izleyicilere...
Ha.
Anladım.
daha karşınızdayım.
Kendisi değil.
Öncelikle videoma yeni denk geliyorsanız son zamanlarda düzenli video yüklemeye başladım ve üst üste çektiğim için hala gözüm iyileşmedi.
Botoks yaptırmış.
Gözümde arpacık çıkıyor maalesef.
Bir dakika, ne? Düzenli video çekmeye başladım. Düzenli video çektiğim için gözümde arpacık çıkıyor mu dedim.
Dinlemedim.
İyileştirmeye çalışıyorum. Çektiğim için videoma yeni denk geliyorsanız son zamanlarda düzenli video yüklemeye başladım ve üst üste çektiğim için hala gözüm iyileşmedi. Gözümde arpacık çıkıyor maalesef. İyileştirmeye çalışıyorum. Aynı zamanda dudak dolgum da daha iyileşmedi.
Rahat oldu işte.
İyileşmesine tam beş gün kalmış iyileşmesine. Şu an hala
Ha, şey diyor. Videoları sürekli ard arda çekiyorum. Hani uzun süredir arpacığımla dudak dolgumun böyle olmasına şaşırmayın, birkaç videodur.
Evet.
Bu videolar hep ard arda çekildi demek istiyor.
Evet anladım.
ödemli. O yüzden bunları önemsemeyin. Şimdi Instagram'da son zamanlarda çok fazla yapmayı sevdiğim bir etkinliği YouTube'a da taşıdım. Artık burada da yapmayı düşünüyorum. Instagram'da bu aşırı seviliyor. Hatta bu size yetmezse Instagram'a giderseniz orada Sır adlı öne çıkanlarım var. Oradan daha fazla sır okuyabilirsiniz ve orada eğlenmeye devam edebilirsiniz. Ama bunu YouTube'a da taşıdım. Burada da aktif olarak yapmak istiyorum.
Dislike'a bak dayı. yirmi yedi bin.
Dur Ömer'in instasına gidiyorum.
üç nokta yedi bin like, yirmi yedi bin dislike var.
Oha.
Bence siz de seveceksiniz. Şimdi sır storylerini size şöyle anlatabilirim. İzleyicilerim bana en karanlık, en kimseye söylemedikleri sırlarını söylüyorlar ve söyledikleri zaman kendilerini daha rahat hissediyorlar.
Ama bu bir sır.
Çünkü binlerce kişiyle paylaşmış oluyorlar, isimlerini tabii ki belli etmeden. Ama üstlerinden bir yük kalkmış oluyor ve biz hiçbir şekilde onları yargılamıyoruz. Hiçbir şekilde paylaşmak zorunda değillerdi, bu sırlarını paylaştılar ve biz sadece okuyoruz ve onlara kucak açıyoruz ve onlara kendilerini kötü hissettirmiyoruz. Yani ne haddimize bize onlara kendilerini kötü hissettirmek. Biz sadece
Oha. Ben birinin ölümüne sebep oldum. Yanlışlıkla oldu.
Abi.
Ne diyorsun ya?
Sırlar okuyorum şu an.
Aç bakayım, o ne diyor?
Ne alaka ya?
Ya bunu bir düşün.
Oğlum insan biraz bu <laughs> yaptığın yanlış bir şey falan da <laughs> hikayeyi T L C'ye
Harbi ya.
Evet, T L C'ye gönder.
satardım diyor.
Onlara kendilerini kötü hissettirmiyoruz. Yani ne haddimize bize onlara kendilerini kötü hissettirmek. Biz sadece okuyoruz.
Polis izlemiyor mu bunu?
İsterseniz başlayalım. Zaten ben devam ettikçe
Ya konsept insanları yargılamamak üzerine. İnsanları yargılamamak bence de çok doğru bir şey. Ama bunu tabii sosyal medyada yapmak ne kadar doğru bilmiyorum.
Evet.
Yani hani çünkü hayır, kendisi için doğrudur mutlaka. Ama linç kültürü olan bir yer sosyal medya. Anladın mı? İnsanların yargılanmamasının aksine ekstra fazla yargılandığı bir yer. O yüzden yani
Ama sonuçta işte anonimler falan.
konuya iyice hakim olacaksınız. O yüzden
hayır, kendisi buna maruz kalır. Anladın mı?
Ha.
Herkesin yerine.
şimdi başlıyorum. Eski sevgilimi değerimi anlasın diye fake kız hesapları açıp takipçi kasıp ona kötü davrandım. Takipçi kasma kısmını nasıl yaptın? Fotoğraf bulmayı nasıl yaptın? Gerçekten inanılmaz saygı duyuyorum. Bazen fake hesaplar beni takip ediyor. Yani siz fake hesaplarınızdan beni <laughs> takip ediyorsunuz. Ve fake hesap o kadar gerçekçi ki yani neredeyse inanasım geliyor ve inanılmaz yakışıklı erkekler seçiyorsunuz erkek fake hesap yaptığınızda. O yüzden bu hesabı hayal bile edemiyorum. Sevgilimle bir kafenin tuvaletinde elli dakika öpüştük. Benim burada merak ettiğim, erkekler tuvaletini mi kullandınız, kadınlar tuvaletini mi kullandınız ve elli dakika boyunca içeriye kimse girmedi mi? Ya da girdiyse tam olarak ne yaptınız? Ben bunları merak ediyorum. Diğer detaylar benim daha çok ilgimi çekiyor şu an. Çoraplarımı
Arkadaşlar etkileşim kasmak için insanların sırlarını ifşa etmiyor. İnsanlar kendileri yolluyor, o da okuyor.
Aynen.
Yani şu an eee, videoyu ve kontenti beğenmediniz diye konuyu saptırmayın yani. Bir şeyi beğenmediyseniz ben bunu beğenmedim deyin. İlla linç etmek için başka bir şey aramayalım yani.
Ben beğendim bu arada content.
İnsanlar yolluyor yani. Kadın kimsenin ağzından zorla sırrını almıyor ki.
satmamı isteyen adam hesabımı E F T yaptı ama çorap göndermeyeceğim. Ama bir şey <laughs> söyleyeceğim. Bence göndermelisin sanki. Çünkü zaten sana parayı göndermiş ve sen bence bu konuda etik davranmalısın. Gönder. Gerçekten gönder.
Dolandırıcı bu.
Yazık. Yani onu kandırmak istemezsin sonuçta. <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Sugar daddy'me iPhone on bir aldırdım ve kızına bile almıyor. Umarım kızının hiçbir zaman bundan haberi olmaz. Umarım kızın haberi olmaz. Yani kendini önemsenmiyormuş hisseder ve kızı için üzüldüm biraz. Hani kızına kalbim kırık. Ayak fetişim var ve senin ayakların çok güzel. Ayak fetişistleriyle benim aramda bir şey var. Hani beni bir şekilde buldular ve bana sürekli böyle
Duru Ömer'in ayakları çok beğeniliyor.
He?
Duru Ömer'in ayakları çok beğeniliyor.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Iy.
Sen nereden biliyorsun?
<laughs> Ben bilmiyorum, Twitter'da gördüm.
Ne yazmışlardı?
Ayak e, gurmeleri çok seviyor Duru Ömer'i.
Iy.
Ayak gurmeleri.
Aynen.
Güzel ayak ne nedir mesela?
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Yani hani bundaki kriter de onu anlamaya çalışıyorum.
Estetik bir ayak galiba.
Neye göre ama?
Gel çıkaralım gösterelim.
Ne pa <laughs> kendi ayağımı mı?
<laughs> İkimizin sessinler.
Hayır nedir yani parmak uzun mu kısa mı topuk ne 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 yani güzel ayak ne amına koyayım ya.
Bilmiyorum ben.
Bence güzel ayak diye bir şey yok.
Artı bir
Yok, bence de yok.
Her ayağı diyorlar bunlar.
artı bin amına koyayım ya.
Abi güzel ayak yürümek için kullandığımız sürekli çorapla veya ayakkabıyla kapalı olan bir o- organ, anladın mı yani?
Evet ya.
Hızlı koşabilen ayak güzel ayaktır ama.
Uzun. <laughs> Ben kesinlikle.
Kokan ayak.
Hayır, bence güzel ayak nedir biliyor musun? Ronaldo'nun ayağı. Çok güzel bir ayak yani. Nelere vesile oluyor.
Evet.
Anladın mı? Yani <laughs> iyi ayak.
İyi ayak yani.
<laughs> Harbi iyi ayak.
Abi ne bileyim.
Böyle şeyler söylüyorlar. Çok teşekkür ederim.
Bak.
Gerçekten çok teşekkür ederim. <laughs> Zor bir günümde, <laughs> zor bir anda kalırsam, gerçekten paraya ihtiyacım olursa her zaman yanımdasınız. Bunu biliyorum. Ve sizi çok seviyorum. <laughs>
O, ka- o kadar o
Oğlum bunlar ba- bayağı para teklif
Aga.
kadar eminim ki, o kadar eminim ki Duru'ya kullanılmış çorapların için sana şu kadar para veririm diye günde günde elli altmış tane D M geliyordur.
ediyor. Yapıyor. Bu gördüm hatta, dur bekle.
Adım kadar eminim buna yani.
Net.
Ayak fotoğrafları satmıyorum bu arada. Böyle bir dedikodu var. Asla öyle bir şey yapmıyorum.
Satıyor bence.
Ayak
<laughs> Saçmalama ya. Bence bu kadar yargı yargısız e, iş yapan birisi satıyor olsa da satıyorum derdi.
Çekiliş yapsa aldığı bir T L'den on bin fetişist katılsa on K iyi para. Çorapları satıyor musun?
<laughs>
Ayak fotosu satacak olursan kesinlikle tüm fotoları satın alırım.
<chuckles>
fetişistleri
Ayağının fotoğrafını yollayıp satılık mı yazmış.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
dışlamanız çok saçma arkadaşlar. Yani bunu onlar seçmiyor. Popomun herkes tarafından beğenilmesi ve bunun hoşuma gittiğini itiraf edememem. Neden etmiyorsun? Bence etmelisin. Ben de mesela benim en yakın arkadaşlarımdan bir tanesinin poposu inanılmaz güzel. Her ortamda yeni biriyle tanışsak bile bunu söylemeyi ortamda çok seviyorum. Hem ortamın or- ortamdaki böyle icebreaker oluyor yani. Hem de kimse söylemese bile ortada olan güzel bir özellik. O yüzden en yakın arkadaşım sanki utanıyor, yani utanıyor, o da utanıyor. Sen de mi utanıyorsun? Hani bilmiyorum. Bence belli etmelisiniz bu, bunun hoşunuza gittiğini. Sevgilime nude atınca övmesini çok istiyorum. <laughs> Sonuçta orada
Çok seviyorum.
Seviyorum.
full bir performans sergiledin.
Abi.
Sen orada yönetmensin aynı zamanda, sen aynı zamanda kameramansın, sen aynı zamanda sanat yönetmenisin. Sen tüm konuyu bir proje gibi üstünde çalıştın ve tabii ki övülmesini istiyorsun. Tabii ki, tabii ki takdir görmek istiyorsun.
Proje.
Ben seni anlıyorum. Annem babamı aldatıyor ve annem bunu bildiğimi biliyor sanırım.
Aynen.
Ben senin yerinde olsam, biliyorum fikrimi sormadın ama ben senin yerinde olsam kesinlikle annemle ya da babamla, hem annemle hem babamla kesinlikle bu konuyla ilgili konuşurdum. Sevgilim
Ben de konuşurdum.
Ben konuşmam.
Sevgilim varken bütün erkekler bir tek bana mı yakışıklı geliyor anlamıyorum. Tek değilimdir inşallah.
varken bütün erkekler bir tek bana mı yakışıklı geliyor anlamıyorum. Tek değilimdir inşallah. Ben bunun farklı bir versiyonunu yaşıyorum. Ben sevgilim varken
Arkadaşlar ne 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 demeyin. Bunların hepsi hayatın içinde olan şeyler. Yani birbirine evet nude atan insanlar da var. Evet birbirini aldatan anne babalar da var.
Nasıl yani?
Anladın mı? Yani kız her bir şey söyledikçe ne diyorsunuz? Var bunlar. Yani sadece sır başlığında paylaşılıyor diye bunların hepsi garip şeyler değil ki. Bunların hepsi olan şeyler yani.
Çok çok masumsunuz arkadaşlar.
Bütün erkeklere çekici geliyorum. Bu çok saçma. <laughs> Ama yalnızken böyle sıradan biriyim ama sevgilim varken gerçekten böyle herkesin benden böyle hoşlanası bana yalası geliyor. İnanılmaz saçma. Eski sevgilimle fake hesaptan konuşuyorum. Ben sadece şu tavsiyeyi vermek istiyorum. Biliyorum tavsiye istemedin ama bir düşün. Gerçekten konuşmasan onu çok daha kolay atlatırsın. Eski sevgiline bu zamanını vermen değiyor mu? O kişiye vermene zamanını değiyor mu? Bence bir böyle düşün. Sevgilim evli ve eşi beni çok seviyor. Ben de sevgilimi görmek için hep onlarda kalıyorum. Bu hangi
Ya bu harbi kötü. Yani bence.
Evet, o kötü.
Yani bu gerçekten, bir de ben de sevgilimi görmek için hep onlarda kalıyorum.
Çalışanı galiba.
Hayır, eşiyle arkadaş belli ki.
Hizmetçi.
Ya İlkan da direkt fantaziye döktü ya ama hizmetçisi galiba adamı.
Ha. Ne bileyim yani, öyle düşün.
Amına koyayım, sevgilim evli, eşi beni çok seviyor. Ben de sevgilimi görmek için hep onlarda kalıyorum. E, evde çalışan birisi olsaydı derdi ki sevgilim evli, eşi beni çok seviyor.
Ha, pardon.
Ben de or- orada çalışıyorum. Anladın mı? <laughs> Yani.
Özür dilerim, özür dilerim.
Estağfurullah, özür dileyecek bir şey yok.
Netflix dizisi? One Direction'ı çok seviyorum ama cringe geldiği için kimseye söyleyemiyorum. Ben TikToker'ım ve bunu dünya biliyor. Hani TikToker olmak birilerinin gözünde
Oha, Duru Ömer TikToker mı?
Dünya biliyormuş. Dünya sor.
Oha ben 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 bilmiyordum bu
Dünya biliyormuş bunu.
<laughs> Ben de
arada.
Ben de bilmiyordum.
bilmiyorum amına.
Bu arada birisi bana Duru Ömer'in ayaklarının fotoğrafını attı.
Abi bir şey söyleyeceğim. Duru Ömer <laughs>
Insta'ya atmış bunu.
gördüm. Bir şey söyleyeceğim. Duru Ömer YouTuber. Gerçi ona bakarsam ben de YouTuber'dım bir dönem yani.
Dın.
Anladım. O da YouTuber'mış demek ki bir dönem.
Yes.
Bu arada evet, hakikaten bayağı aktif bir şekilde TikTok çekiyor. Evet.
cringe olsa da TikTok aşırı eğlenceli bir yer. Herkesin espri anlayışına göre içerik var ve ben bile TikToker olmak bana cringe, hani bunu söylemek cringe gelmiyorsa sen hiçbir şekilde bunu cringe bulmamalısın. Çünkü bu arada One Direction'ın gerçekten müthiş şarkıları var. Çok kaliteliler.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Cringe bir kitle varsa onu
Söyle İlkan.
Duru Ömer neden sürekli sanki bir an patlayacak gülecek gibi konuşuyor?
Evet. Ben de fark ettim onu.
Değil mi ya?
Bence patlayacak gülecek değil. Patlayacak ağlayacak gibi konuşuyor bu arada.
Ya herhangi bir işte. O sonunda bir tepkisi olacak gibi konuşuyor her
Evet, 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 evet. Katılıyorum sana. Yüzde yüz katılıyorum. Bence patlayıp yani böyle cümlenin sonunda patlayıp sen kendini tutamayıp <laughs> hüngür hüngür ağlayacak gibi konuşuyor.
Teşekkür ederim. Evet, evet.
Aynen.
seven ve o yüzden cringe algılanıyorsa bu senin problemin değil. Lütfen kendine gel. Çok saçma. Gururla söyle. Gururla söyle. Eximin hesabını çaldım. Şifresini değiştirmesini söyledim. Tekrar çaldım. Aktif olarak sapığıyım. Arkadaşlar siz harcanıyorsunuz. Gerçekten siz şifre çalabilen potansiyel F B I ajanlarısınız ve harcanıyorsunuz arkadaşlar. Sizin çok daha
Abartmıyorum.
Potansiyel F B I ajanı.
<laughs> Abartmıyorum. F B I tamam.
iyi yerlerde olmanız gerekiyor. Siz eski sevgilinizle uğraşıyorsunuz. Sizi lütfen F B I lütfen videomu izleyebilir misin? Ve lütfen buradan yeni ajanlar seçebilir misin? Lütfen burada genç yetenekler var ve harcanıyorlar yani. Lütfen. Bilmeden sevgilisi olan bir çocuktan hoşlandım ve şu an unutmaya çalışıyorum. Sen çok,
İyi de bunda sır olan bir şey yok ki. Bunu kendi hesabından bile yazarsın.
Bu normal.
Bilmeden sevgilisi olan bir çocuktan hoşlandım ve unutmaya çalışıyorum. Gayet etik.
Evet.
Sevgilisi olduğunu öğrenmiş.
Aynen.
Hoşlandık, hoşlanmaya başladıktan sonra ve şu an unutmaya çalışıyor. Ne olsa sır olurdu biliyor musun? Sevgilisi olduğunu bile bile bir çocuktan hoşlanıyorum. Hala da çocuğu düşürmeye çalışıyorum. O zaman sır olurdu yani.
çok şekersin.
Doğru.
Bilmeden hoşlandım ve şu an unutmaya çalışıyorum. Hani çok şeker bir insansın söylemek istedim yani. Bilmiyorum, bana çok şeker geldi bu.
<chuckles>
Hani çok şeker. Evet, sana hayatımda ihtiyaç var. Sen yumoş A F'sin. Hani yumoş ötesi, evet.
Lütfen ağla. <chuckles>
Çok tatlı. Niye böyle konuşuyorum? <laughs> Bilmiyorum şu an. Herkese dantelli sütyenimi atmak istiyorum. Beni affedin. Bir şey söyleyeceğim. Güzel bir iç çamaşırı aldığımızda gerçekten bunun görülmesini, ya nasıl desem görülmesini, tabii kendimiz onu aynada görmek tatmin ediyor ama
Sen mesela güzel bir e, boxer aldığında bunu herkesin görmesini istiyor musun?
Ben gerçekten istiyorum.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Mesela ne ne gibi şeyler yapıyorsun bunun için?
Bir şey yapmıyorum ama bunun için.
Kalıyor yani. Çok istiyorsun ama içinde kalıyor.
Aynen. Evet. Mesela onunla
Fantazisi,
Anladım.
çıkarım sokağa.
fantazi.
Anladım.
hani evet görülmesini istiyoruz yani bu kızların genel özelliği. Bunu kızlar olarak yaşıyoruz çünkü bu sır çok gerçekçi. Gerçekten paylaşasımız <laughs> geliyor. Ama tabii paylaşabileceğimiz bir şey değil, o yüzden bu normal. Bunu hissetmen aşırı doğal. Hepimiz
Ama bu şey gibi bir şey. Yani çok insani bir duygu aslında. Mesela çok güzel bir mont aldığında aldıktan bir sonraki gün dışarı çıkarken giyiyor musun?
Evet. Evet.
Neden?
Çünkü hoşuna gidiyor.
Güzel buluyorsun ve insanların görmesini istiyorsun.
Aynen öyle.
Aynı bok ki.
Ter.
Öyle.
Aynı şey yani. Sadece bir tanesi pantolonun içine giydiği için
Ter.
<laughs>
gözükmüyor, anladın mı yani? Bu, bununla ilgili yapabileceğim bir şey yok yani. Arkadaşlar gayet insani bu arada. Gayet insani yani.
yaşıyoruz. Bunu yaşamayan kız yoktur. Eski sevgilimin abisiyle sevgiliyim. Çünkü neden olmasın? Çünkü neden olmasın? Çünkü neden olmasın? Özellikle eski sevgilin için bu bir sorun değilse ve abisi için bu bir sorun değilse ve bu senin için bir sorun değilse tabii ki, çünkü neden olmasın? O kadar iyi yalan söylüyorum ki herkes benden çok dürüst kız olarak bahsediyor. Bence bu çok dürüst bir, dürüst bir itiraf. Gay en yakın erkek arkadaşıma aşığım. Bence burada sen şanslısın çünkü heteroseksüel olmadığı için senden hoşlanmayacak. Aşkını unutman aslında kolay. <laughs> Ona aşık olmamak kolay yani. Sonuçta seni hiçbir zaman reddetmeyecek. Çünkü zaten o zaten kadınlardan hoşlanmıyor. O yüzden bence kötü değil.
Bir F-boy'a aşık olmaktan daha iyidir. Öyle düşün. Lise öğretmenimin kırk ve arkadaşımın yirmi yedi ilişkisi var. İkisi de evli ve çocuklu. Bu hikayeyi şöyle hayal etmek istiyorum. İkisi de evli, birbirleriyle, çocuklu, birbirleriyle olan çocukları. <laughs>
Hayır tabii ki.
Hayır abla.
Yani tabii ki hayır. O zaman bunda herhangi bir sorun yok ki. Sadece yaş farkı var aralarında diye.
Evet.
Yani bunu yazmış olabilirsin. Saçmalama. Arkadaşlar F-boy işte. Fa- hayır.
<chuckles> Çok açıklayıcı.
Ya fuckboy ya işte. Fuckboy'a aşık olmaktan iyidir diyor. Ee, gay e, en yakın arkadaşına aşık olmak. Anladın mı?
Geçen gün elimle böcek öldürdüm ve böcek doğum yapıyordu. Nasıl bir andı lütfen. Umarım huzur içinde yatar ve rest in peace demekten başka bir şansımız yok. Arkadaşlar video bu kadardı. Eğer eğlendiyseniz ve
Ben beğendim videoyu.
Bir şey söyleyeceğim.
beğendiyseniz bunlardan
Ben de beğendim.
Güzeldi.
Like atalım.
daha sık yapalım.
Gerçekten güzeldi.
Sizin bir sırrınız var mı? Sırrınızı açıklamak isterseniz
Ne yapmış abi bu kızcağız? yirmi yedi bin dislike alacak.
Harbi. <laughs>
Ben gerçekten göremedim bu arada. Hakikaten söylüyorum.
Ben güzel bir video gayet.
aşağı yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda kesinlikle sizin sırrınıza da yer vereceğim eğer siz de yazarsanız. Onun dışında beni Instagram'dan takip ederseniz sır etkinliklerini orada bol bol yapıyoruz. Ve sır için soru istediğimde genelde Instagram'dan istiyorum. O yüzden Instagram'ımı da bu aşağıya bırakıyorum. Her çarşamba on sekiz sıfır sıfır ve her cumartesi birde kanalımda yeni video oluyor. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve aboneyseniz de lütfen o zamanlarda
Hayır, şunu demeye çalışıyorum. Duru Önver'in gerçekten çok daha kötü videolarını izledim.
Ben de.
Anladın mı? Çok daha kötü videolarını izledim yani.
Bu arada bir sayfa buldum şöyle.
<laughs>
benimle olun çünkü efsane videolarım var paylaşmak istediğim. Tatil videolarım gelecek. Of, hatta şu an tatilimin son günü sanırım bunu yayınlarken ve dönüp hemen videoları size hazırlayacağım. Çok heyecanlıyım. Buraya kadar izlediyseniz gri çarşaf yazın. Çünkü şu an onu görüyorum. Yatağımı görüyorum. Gri çarşaf yazın. Size aşığım ve bunu çok iyi biliyorsunuz.
Gri çarşaf.
İyi ki varsınız.
Ve çarşaf yazalım hemen.
İyi ki benimlesiniz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ben yazıyorum.
Arkadaşlar gri çarşaf e, yazabilir e, videoyu benimle beraber başından sonuna kadar izleyenler. Teşekkürler Duru.
Gri çarşaf.
Bence kötü bir video değildi.
Ben de beğendim.
Samimi, samimi görüşlerimi söylemek istedim sadece.
Ve content'i cidden beğendim bu arada.
Content iyi abi. on numara. Makara muhabbet contenti yani.
Aynen öyle.
Ee, evet. Efe ile Kahkaha Şelalesi iki. Girelim mi bu topa?
Girelim.
Hadi girdik.
Görüşemedik.
Oğlum buraya değil lan, YouTube yorumlarına yazacaksınız gri.